Arkadaşlar merhaba. CBS 2 projesini nasıl yapılacağını anlatacağım. Şu Word'ümüzü sağ tarafa ekleyelim. ArcGIS ilk olarak açıyoruz arkadaşlar yine. Şuradan Table of Contents'e verilerimi ekleyeceğim. Masa üstündeydi benim. CBS ödev 2 ana klasör altında elektrik verisini eklediğimde diğerleri otomatik gelecektir. Bu şekilde başlattık. Şimdi bizden ilk istenen aşamaya bakacağım. Yangın görmüş alanların meşcere haritasında güncellenmesi arkadaşlar. Bunu şurada belirtilen komutlar kullanılarak yapacağız. Yangın görmüş alan şurada bu katmanı kullanarak analiz araçlarından overlay altındaki update komutunu kullanıp bunu meşcere haritası üzerinde göstereceğiz. Şöyle bir kapatıp açalım. Neresi olduğunu görmek için şuradaki kırmızı alan. Şunları kapatalım. Şu elektriği de kapatalım. Şu kırmızı alanı arkadaşlar haritamızın üzerine ekleyeceğiz. Burada da update komutunu kullanacağız. Update komutu da analiz araçları altında overlay, onun altında da <clears throat> update şeklinde gelecek. Şuradan Arc Toolbox'ı açalım. Burada update. Bu araç kutusundan arkadaşlar üst sekmeye meşceremizi seçeceğim. Update yapılacak kısma da yangın görmüş alanı seçeceğim. Çıkış yapılacak yer arkadaşlar şurası olsun. CBS ödev 2 altında bir tane klasör oluşturuyorum. Buna output yapacağım. İsmini, bütün çıktıları bunun altına alacağım ben. Bundan biz meşcere Meşcere haritası. Şu şekilde isimlendirelim. Çünkü bunun üzerine eklemeler yapılacak yine. OK dediğimizde arkadaşlar şurayı bakın harita üzerine eklemiş olduk. Yangın görmüş olan şu an altı alalım. Bununla işimiz kalmadı şu an. İkinci aşamaya geçtiğimizde arkadaşlar bu sefer yine <clears throat> benzer bir işlem yapacağız. Union yani birleştir komutunu kullanacağız burada. Update'de arkadaşlar olay şu. Aslında meşcere haritasını açarsak şöyle altında şuradaki alan arkadaşlar üst kısmı yama olarak geçirmiş olduk. Şöyle bakarsanız hatta çizgi rengimizi kırmızı yapalım. Şöyle göstereyim. Şuradaki alanı meşceremizin üzerine yama olarak geçirmiş olduk. Şunu kapattığımda şuradaki farklı parçalar birleşmiş oldu. Daha doğrusu üstüne şuradaki gösterdiğimiz kırmızı kenarlıklı poligon kapatmış oldu. <clears throat> İkinci aşamadaki union komutu da arkadaşlar birleştir demek. Birleştir komutu da bu sınırlar bozulmadan harita üzerine bir şeyler eklemek için güncel ziraat alanlarını union ile birleştireceğiz. Union'da arkadaşlar şu şekilde. Şunu açıp gösterelim tekrar. Şu meşcereyi aşağıya alalım. Bakın şuradaki alan güncel ziraat alanları. Normalde haritamız, meşcere haritamız şu sınırda bitiyordu ama bir sonraki aşamada şuraya kadar uzatılmış olacak. Yani şu sarı alanın bittiği yere kadar uzatılmış olacak. Altta gördüğümüz bu sınır çizgisi de yine harita içerisinde yer alacak, parçalanmış olacak o kısım. Union'da arkadaşlar sıra önemli değil. Buraya sürükleyip attığınız tüm katmanları birleştirir. Birden fazla katman seçebilirsiniz. 2, 3, 4 şeklinde daha fazla katman seçebiliyorsunuz burada. Çıkış yerini seçeceğim. Yine aynı yere geldim. 2 olarak isimlendireceğim bunu da. Çünkü üstüne başka işlemler yine yapacağız. Bakın şurayı ekledi.
Şöyle dikkat ederseniz. Şunu alt alalım. Şunla işimiz olmayacak arkadaşlar. Listeden kaldırabiliriz. En son haline de meşcere, güncel meşcere haritası yazacağız oluşan son kısımda. <clears throat> Üçüncü aşamada arkadaşlar yaban hayatı koruma alanı eklenecek intersect ile. Intersect de arkadaşlar kesişim demek. Şuradan gelelim. Meşcere haritası 2'ye ekledim. Intersect yapılacak kısımda yaban hayatı koruma alanı. Bunu da aynı şekilde Union'daki gibi iki veya daha fazla katmanı burada kesiştirebilirsiniz. Bu listeye ekleyebiliyorsunuz. Şuna 3 diyelim. Üçüncü aşamada yaptığımız işlem bu. Burada da arkadaşlar şu katman ile şu kısım kesişecektir. Kesişim alanını çıkartacak. Hatta biz buna şey diyelim. Bu ayrı bir harita olacağı için yaban hayatı koruma şeklinde isimlendirelim. Çünkü şurası farklı bir harita oluşturacak. Bunu şöyle aşağıya çektim. Şu katmanla da işimiz bitti. Şimdi yeni oluşan haritamız şu arkadaşlar. Yaban hayatı koruma alanımız bu. Meşcere haritamız buydu. Diğer yaban hayatı koruma alanı da buydu. Şurada gördüğünüz üzere kesişen kısım sadece kaldı yaptığımız işlem sonrasında. Yani burası. Sonraki adımda arkadaşlar erase komutunu kullanacağız. Bunda da çıkarılacak alanlar varmış. Şu kısımlar meşcere haritasının güncellenmesi açısından çıkarılacak bir bölge. Erase komutu da arkadaşlar bu kısmı silecektir. Yani şu kırmızının denk geldiği kısmı meşcere haritası üzerinden silecek. Yani şöyle bir bölgemiz gidecek. Da yine aynı yerde komut arkadaşlar. Erase de burada. Input'a meşcere haritası 2, Erase'e de çıkarılacak alanı seçeceğiz. Buna da 3 diyelim.
Şimdi şurayı kapattığımda bakın arkadaşlar, pembe harita üzerinde şu kısmı çıkarttı. Şunda da artık işim yok. Güncel hali bu oldu. Tekrar alta çekelim. Harita üzerinde arkadaşlar iskan alanına ulaştırılması için yeni bir elektrik hattı planlanmış. Bu planlanan hat orman alanlarından geçmekte ve yangın riski olarak değerlendirilmekte. Dolayısıyla bu hattın geçtiği yerden 25 metrelik her iki tarafa bir zon açacağız. Elektrik hattı diye. Şöyle gösterelim onu da. Şurada bir elektrik hattımız var. Şöyle göstereyim. Biraz daha belirgin olması için. Bu elektrik hattının geçtiği bölgedeki ağaçlar sağdan soldan kesilecek. Toplamda 50 metre genişliğinde bir şerit açılmış olacak. Sağdan soldan 25'er olduğu için. Bunu da arkadaşlar meşcere haritası üzerinde EH etiketi ile göstereceğiz. Yani şurada buraya eklendiğinde arkadaşlar meşcere koduna EH yazacağız. Elektrik hattı yani. İlk olarak arkadaşlar buffer'ımızı atalım buraya. <clears throat> Şuradan arkadaşlar buffer'ı direkt çalıştırabiliyorduk. Hatırlarsınız. Önceki videoda göstermiştik bunu. Buffer atacağımız katman elektrik hattı. Onun için şuraya elektriği seçtim arkadaşlar. Elektrik hattı şeklinde yazdım. Her iki tarafa 25 metre olacak şurası. Dolayısıyla full olacak. Sağ sol seçmiyoruz. Bitirdiğim yerde round şeklinde yine olsun. Düz bitirmesin. Okeylediğimde şöyle bir alan kapsadı. Elektrik hattını arkadaşlar şimdi meşcere haritamıza yedirmemiz gerekiyor. Yani şu çizgi boyunca, bu hat boyunca meşcere haritası üzerinde bir poligon oluşacak. Bunu da identity komutu ile yedireceğiz harita üzerine. Şu şekilde yine overlay altında identity komutu var. Şu komut. Input'umuza arkadaşlar meşcere 3'ü gireceğim. Bu sanırım son yedirme işimiz. Bunun için meşcere haritası yazacağım sonucuya. <clears throat> Elektrik hattını seçtik. Şurada da çıktı kısmını arkadaşlar güncel meşcere haritası yazacağım.
OK dedim. Bakın şu kısmı haritamıza yedirdik. Fazlalık kısım alınmadı. Elektrik hattıyla da işimiz yok. Bunu kapatalım. Şimdi meşcere haritası 3 ile de işim yok. Bu 1, 2, 3 şeklinde yaptığım haritalar geçiş haritalarımız arkadaşlar. Hepsini tek bir haritada topladığımız için. Örneğin şurada yangın alanını örneğin eklemiştik ilk başta. Şu sağ tarafta çıkartılan bir alan vardı. Şurada bir eklenen alan vardı. Yine yedirdiğimiz elektrik hattı içeren bir alan var. En son haritada tamamı birleşmiş oldu bu şekilde. Bu da bizim güncel meşcere haritamızı oluşturdu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar elektrik hattına ilişkin kısımları biz EH olarak tanımlayacaktık. Şuradaki Shift ile basılı tutup seçiyorum arkadaşlar. Şuradaki seçim tuşumuzdan Select Features tuşu ile Shift'e basarsanız bunları tek tek tıklayıp seçebilirsiniz. Şimdi güncel haritayı açalım. Open Attribute Table kısmına. Şurada arkadaşlar bakın 5 tane seçili poligon var. Onlar da şu poligonlar. Sadece bunları bırakalım. Şimdi burada gözüksün. Bunlar daha önceden İskan, Ziraat, ÇZCD1, ÇZB3 şeklindeki meşcerelerden geçiyormuş. Şimdi arkadaşlar şuraya sağ tıkladığınızda meşcere yazısına sağ tıklayıp Field Calculator dediğinizde buraları tek bir hamlede tamamını isimlendirebiliyorsunuz bu sütunu. Tırnak içinde <clears throat> büyük harflerle EH yazıp OK'lediğimde buraları tamamını EH yapacak. Veya arkadaşlar bunu editör çalıştırıp da yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Start editor yapacağım. Şuradan güncel meşcere haritasını düzenleyeceğim için bunu seçtim. Burada da şu tablo aktif hale gelecek. Elle yazı girebiliyorsunuz veya silebiliyorsunuz. Bu işlem bittikten sonra da arkadaşlar Save Edits deyip Stop Editing diyorsunuz. Yani kaydetmiş olduk. Sonra da <clears throat> editörü durdurmuş olduk. Editör aktif haldeyken başka işlem yapmayın arkadaşlar. Az önce gösterdiğimiz örneğin şuradaki toolbox'ta yer alan işlemleri yaptırmayın. Daima editörünüz şu şekilde, yani stop yazısı deaktifken işleminizi yaptırın. Problem çıkmaması için. Şimdi meşcere tipine tekrar bakalım arkadaşlar. EH'larımız eklenmiş oldu şuraya.
Son işlemimizdi bu arkadaşlar. Şurada en altta da arkadaşlar bizden yaban hayatı koruma alanı ve oluşturan güncel meşcere haritasının JPEG formatında haritası isteniyor. Bu da diğer ödevde göstermiştik. Yine şuradan Layout View'e geçip harita oluşturacağız. Ben burada yine A3 Landspace seçeceğim. <clears throat> Meşcere haritamızda arkadaşlar şuradaki ilk baştaki gösterdiğimiz haritada olduğu gibi renklendirebiliriz. Meşcere tipine göre. Simbolojiye gelelim. Şöyle yapalım. Renklendirmeyi kendi isteğinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu label'ı açalım. Label'da arkadaşlar meşcereniz seçili olsun. Ben de şu an otomatik geldi ama siz şuradan elle de seçebiliyorsunuz. Şunu bold yapalım. Yazıyı da 10 yapalım. Şöyle. Şu şekilde kalabilir. <clears throat> Haritaya eklememiz gereken birkaç özellik vardı. Bir tanesi kuzey oku. Şöyle sol üstte boşluk kısmına ekleyelim. Harita başlığı ekleyeceğiz. Meşcere haritası veya nereye aitse onu yazabilirsiniz arkadaşlar buna. Şu üstte de bırakabilirsiniz. Altta da yer alabilir. Yine size kalmış bu seçimler. Scale var. Yani ölçek ekleyeceğim arkadaşlar. Ölçek çubuğu. Şuradan özelliklerine geldim. Kilometre yapacağım. Şuradaki yazıyı da Türkçe yapalım. Kilometre şeklinde okeylediğimde gelecek. Şu şekilde bırakabiliriz. 4 kilometrelik. <clears throat> Şu sağ tarafa da arkadaşlar bir tane legend ekleyeceğim. Meşcere haritasına ait. Insert'e geldim. Tekrar legend dedim. <clears throat> Şurada sadece güncel meşcere haritası seçili olacak. Şurada <clears throat> meşcere tipleri diyelim arkadaşlar. Şekillendirme yapmayacağım. Direkt şöyle gösterelim.
Şuradan arkadaşlar şimdi şu üstteki güncel meşcere haritası yazısını ve şu alttaki büyük harfli meşcere yazısını kaldıracağım. Şu ikisini kapattık. Şuradan da arkadaşlar boş olan bir sütunumuz var. Satırımız var daha doğrusu şu. Bunu da kaldıralım. Düzgün şekilde gözüksün. Şimdi arkadaşlar bu tip durumlarda örneğin yer genişlik yeterli ise bakın şurada bir alan var. Bunu çift bölme şeklinde ayırabilirsiniz. Bakın burada bizden sütun sayısı istiyor. Uygula dediğimde iki sütun ayıracak bunu. Daha düzgün gözükmesini sağlayabilirsiniz. Biraz daha şöyle büyütürsek yazılarımız da belirgin hale gelecektir. Şöyle olsun. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şuradan Export Map yapacağız. Masaüstü seçtik. İsmini siz istediğiniz gibi girebilirsiniz. <clears throat> Şuraya bakalım. Şimdi meşcere haritamız oluştu. Şöyle yaklaştırıp inceleyebiliriz. Yine diğer bir haritada yaban hayatı koruma alanı içinde. Şöyle gelelim. Burada herhangi bir değişiklik yapmayacağım arkadaşlar. Sadece şu lejantı sileceğim. Seçip delete'ye bastığımız zaman gidecektir. Kuzey oku ve şu kalabilir. Meşcere haritası ismini değişiriz. Şunu kapatacağım. <clears throat> Şunu seçeceğim. Bunu tabi arkadaşlar biz biraz büyütelim. Şuradaki ölçekten de büyütebilirsiniz. Veya şu artı ile büyütebilirsiniz. Bu şekilde iyi. Şöyle yapalım. Siyah mouse işaretine geldik. Seçim tuşuna. Burada arkadaşlar başta yaban hayatı koruma alanları diyeceğim. Harita başlığında bu olacak. Kuzey okum sağ alabiliriz. Solda da durabilir. Yine size kalmış. <clears throat> Şunu arkadaşlar aslında metreyi de çevirebiliriz.
Alanımız küçüldüğü için şöyle 1000 metreye getireceğim burayı da. Birazcık inceltelim. Şöyle iyi. Bu şekilde değiştirebilirsiniz siz de arkadaşlar. Çok virgül sayılara girmemesi açısından ben metreye dönüştürdüm. Kilometrede kalabilir. Çok sorun değil bu. Son kısmımızda da arkadaşlar yine lejantımızı ekleyeceğiz. Yaban hayatı koruma alanımız seçili olacak. Tabi öncesinde şunu da bir <clears throat> bakalım. Renklendirme gereken bir şey var mı? Meşcereye göre renklendirebiliriz arkadaşlar. Bunda çok önemli değil. Şu seçimi kaldıralım arkadaşlar. Bu yine gözükecek, yoksa gözükmesin. Yine label ekleyelim. <clears throat> Şu tiki seçtik. Meşcere resimleri gözüksün. Bu şekilde yapalım. Şurada da arkadaşlar yeri gelmişken yine bahsedelim. Placement seçeneğinde şöyle yaparsanız bakın mesela şu yazı tam sığmamış. Bunu yatay çevirip sığdırdı. Şurada da yine benzer bir durum var. Bu şekilde yapabilirsiniz. Burada farklı özellikler var tabi. Hepsine girmeyeceğim. İkili olanları gösterme gibi, işte tek göster. Aynı isimden iki yerde de çıkıyorsa mesela tek bir poligonun hem şu ucunda hem şu ucunda etiket çıkıyor olabilir. Onları teke düşürmek açısından yapılabilir. Oradaki seçeneklerle deneyip bakabilirsiniz siz de. Bu hale geldi arkadaşlar. Bunda yine meşcere kısmına göre legend eklesin. Yaban hayatı koruma alanı seçili burada. İleri dedim. Buna da meşcere tipleri diyelim. Şu geldi, üstüne çift tıkladım. <clears throat> Şuradan arkadaşlar yine başlığı kaldıracağız. Label'lar gözüksün. Layer name kalkacak. Şöyle olsun. Şöyle sağ tarafa yanaştıralım. Bu da diğer bir haritamızda arkadaşlar. Bunu da export yaptığımızda işlemimiz bitmiş olacak. Yaban hayatı koruma şeklinde kısaltalım biz.
Şuraya attı bunu da. Şuraya baktığımızda haritamız oluşmuş oldu. Kendiniz farklı şeyler deneyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin burada göstermek gerekirse şuradaki farklı haritalar üzerinde kendiniz oynamalar yapabilirsiniz. Farklı senaryolar geliştirip kendiniz buradan haritalar oluşturabilirsiniz. Örneğin şu haritayı gösterelim. <clears throat> Şöyle küçültelim bunu. Bu şekilde iyi. Örneğin şunu da kendiniz oluşturabilirsiniz. Yine meşcere tiplerini ekleyip legend olarak eski meşcere haritası şeklinde bir harita oluşturabilirsiniz. Pratik yapmak istiyorsanız ekstra bunları da kendiniz deneyebilirsiniz. Ödevimiz bu kadardı arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. İyi günler. Hoşça kalın.